Şaşkın hedef buldu.
Birini al.
Spike A'da düştü.
Reyna'mız tabii ki. Dur çek. Lan ne yap?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şerif'i alsana lütfen, Şerif al, Şerif al, Şerif.
Odaklandığımız için kazandık. Böyle devam.
Vandal skin.
Silah lazım.
Teçhizat lazım.
A'da düşman. Geberdi. Birini bulduk.
İş kafada bitiyor.
Spike yerleştirildi.
İyileştiriyorum. Ah.
Mid var. Sen gir mid'e.
Buraya bakıyorum. Burası.
2-3 kişi gir.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Geçit kapandı. İyi denemeydi aptallar.
Dolduruyorum.
Şu zakolar arkalarını kollasın.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
O diğer ben. Şimdiden özür dilerim.
Av başladı.
Çekilin yolumdan.
Sen çok iyisin.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah.
Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
İyi uykular. Ultim hazır.
Arka pus. Arkan arka.
Yük kalmadı ki.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın.
Reyna Vandal'da ne var?
Cehennemde banka yok.
Teçhizat lazım.
Ne var ne var bir al bakayım.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
At.
Teçhizat lazım. Bu senin için kardeşim.
Kafana gidiyorsun
Başka yok mu? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Tabattero.
Sage arkandan geliyor da.
Geçit kapandı. Bu iş bende.
Bana salsana Reyna.
İşte bu.
Geri geldim.
Taraf değiştiriliyor.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olur.
Şerif'te ne var? Ya da Ghost atsana bana.
Teçhizat lazım.
Ghost at Ghost. Tam Ghost at Ghost.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Şerif mi istiyorsun? Gelin biz buradan girmeyelim. Gidelim B'ye girelim.
Çok eğleneceğiz.
Hepsi A'da olduğumuzu düşünecek. Gel gel.
Gidiyorum. Burası.
Spike'ı yerleştir.
Ya pusuyor mu?
Ah! Biri gitti. İyileştiriyorum. Ah.
Orada.
Spike'ı kur kankuş. Kapa çeneni. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Kankuşu al, kankuşu al.
Sıra sende.
Hepsi önünde. Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Birer.
Tek tabanca.
Çok iyisin, çok iyisin.
Yük kalmadı.
Son sayı.
Reyna! Yürü be! Hızına ben bile yetişemiyorum.
Jet, jet, jet.
Aynen böyle.
Kör at. Kör oldum zaten. Heaven'da. Çık vur onu. Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Shift bas. Gekko shift bas. Ses verin orada. Gekko arkada. Sağına bak. Sağında pusuyor.
Bir düşman kaldı.
Şimdi çürü. Ultim hazır. İşte bunlarla uğraş.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. İyi günler.